Evet, Çumra Organize Sanayi Bölgemiz yaklaşık olarak yeni açılan parsel metrekaremiz 8,5 milyon metrekare. Gerçekten ciddi bir rakam. Ve ilerlerinde, ileri safhalarda tabii daha açılacak sanayi parsellerimiz var. Malumunuz üzere bundan önceki zamanlarda organize sanayi bölgemizde bizim gerçekten üretim yapmak büyük sıkıntıydı. Parselizasyon işlemi olsun, işte bazı sorunlardan dolayı. Ve buna istinaden de Çumra'daki birçok üretici olan kişiler Konya Organize Sanayi Bölgelerini buldular. İster istemez oraya gittiler. Ama özellikle Cumhurbaşkanlığı tarafından açıklanan son kararname ile birlikte Çumra Organize Sanayi Bölgesi'ne gerçekten ciddi bir yatırım olduğunu görüyoruz, isteklerin olduğunu görüyoruz. Tabii gelen talepleri Çumra Belediyesi, Çumra Ticaret ve Sanayi Odası, Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü bunları gelen talepleri topladılar. İşte şu anda değerlendirme aşamasında. Onların da bizlerin de tek istediği gerçek yatırımcıları Çumra Organize Sanayisi'yle buluşturabilmek. Yani tabii bunu kar amaçlı düşünenler de olacaktır, yatırım amaçlı düşünenler de oluyordur tabii illaki ama biz elimizden geldiği kadar Çumra Belediyesi, Ticaret Odası, bizler ve Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü bunun önüne geçmek için elimizden geleni kesinlikle ve kesinlikle yapacağız.